Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, İmam Şatıbi'nin ihtisarı, El Muvafakat'ın ihtisarı dersine devam. Benim bildiğim dersimiz buradadır. Hük faslu fi hükmü mesailil hilafi. Benim bildiğim hilaf var, ihtilaf var. Hilaf gayeleri bir değil, ihtilaf gayeleri bir, uslubu bir değil. Ama bakalım imam hilaftan neyi kasteder? Belki bazen hilaf ihtilafı bir tutanlar da var. Eşşeriatu kulluha, tüm şeriat ki Kur'an ve sünnettir. Terci'u ila kavlin vahidin fil furu' kema enneha fi usuliha kezalik. Hepsi furu'ta birleşir. İhtilaf yoktur, zıtlık yoktur, tenakut yoktur. Ayetler birbirine ters değildir. Usulen, aslan ve fer'an diyelim ha. Şeriatta tenakut olamaz. Bazı komünist, agnostik mülhitler şu ayet şu ayete ters dediği anda mana arıyorlar. Muhakkik alimler hepsine cevap. Delilu zâlike nefyül ihtilafi fil Kur'an. Kur'an'da ihtilaf olamaz. Tenakut olamaz. Allah'tan olmasaydı ihtilaf kesin. Tenakut kesin. Ama Allah'ın kitabı kavramları maksuttur. Teşri'i mucizdir. Ve subutun nasihi vel mensuhi. Bak, alimler demiş nasıh mensuh var. Demek Kur'an'da tenakut yok. O da kesin ise ha. Nasıh mensuhta biraz ifrat tafrit de var. Bundan da haberdar ol. Bazıları demişler ki nasıh mensuh hiç yok. Bazıları de 600 ayet Kur'an'dan nasıh mensuha girmiştir. Var, kalbim buna meyleder. Kur'an'da da var, sünnette de var. Sünnette nerede var?
Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur ela fezuruha. Ela fezuruha, ziyaret edin. Evvela yapmayın. Nasıh mensuh değil midir? Kur'an'da nerede var? Az da olsa var. İsterse nasıh mensuh değil, ister tedriç değil ama var. Enfal suresi 65. El an haffefe var. Allah şimdi tahfif eyledi. Önceden daha ağırdı. Kur'an'da nasıh mensuh iddiayla değil, misalla. Ha hocam üçüncüsünü söyle. Kur'an hadisi nesh eder mi? Bir misal getirdin, Kur'an'da nasıh mensuh var. Bir misal getirdin, hadiste nasıh mensuh var. Bir misal daha getir, Kur'an hadisi nesh etsin. Beytül Makdis'e yönlenip 16 ay 17 ay Kur'an geldi, dedi ki fevelli vecheke şatral mescidil haram. Gördünüz mü? Ve haythuma kuntum fevellu vecekum şatrahu. Alimler, muhakkik ulema hepsi de delilleri de güçlü. Bu ayet bu hadisi nesh etti. Ama hadis yok. Cealna'dan anlaşılır o ayette biz peygamberi yönlendirdik. Bunu kelelerle maalcılara, hatta Yozgat'ın şehrin içinde söyledim. Hatırlıyorum ha, 30 küsür sene evvel Yozgat'ta bir tane maalcı Bingöllü arkadaş geldi yanıma. Dedi hocam Kur'an'da nasıh mensuh var mı? Ben de az da olsa var. Bazı alimler demiş nasıh mensuh iddiasında olan hepsine cevap verebilirim. Başta İbni Aşur. Tahrir, Takrir, Tenvir'de diyor ha. Ebu Zehra. Yani ben nasıh mensuhu şöyle anlarım. Selefi salihin gibi anlarım. Ne demek? Tahsis girer, takyit girer. Her muhassis, her muhassas, her mutlak, her mukayyet nasıh mensuha girer. O geniş, kapsamlı demektir. Ha, mealcı çevre demiş tedriçtir. İhtilaf lafzıdır. Allemenallah ve iyyakum. Ben niçin bu üzerine durdum? Bunu çok size sorarlar, kafanızı kurcalarlar. Ve la yu'arad ne diyor? Ve li'ennehu lev sebetel ihtilafu lekâne fihi teklif bil muhal. Eğer Kur'an-ı Kerim'de ihtilaf, hilaf, taarrud olsaydı o zaman teklifi bil muhal lazım gelir. Ben nasıl anlayacağım, nasıl yaşayacağım? Teklifi bil muhal ne? Yaşayamıyorum.
Ve la yu'aridu hâzâ inzâlul müteşâbihat li'ennaha li kasdil ibtilâ. Bak Kur'an'da iki çeşit ayet var. Muhkem, müteşabihat. Ama hocam müteşabihatlar da o zaman muhala götürür. Çünkü selef-i salihin katında müteşabihat bilinmiyor. Cevap, müteşabihat iptila içindir. Kafayı kaldır söyleyeceğim. İptila ne? Bakın muhkem ayetler manasını bilirsin. Hikmetini bilirsin. İlletini bilirsin. Belki hikmetinden dolayı kulluk yaparsın. Bazıları da hikmetini bilmeden müteşabihler gibi, hele sen Allah için kulluk yapar mısın, yapmaz mısın? Allah bazen de müteşabihleri koymuş. Bu hakiki kul mudur, değil midir? Hele deneyelim. Bak muhkem olsa illet ve hikmet karından dolayı da yapmış olabilir, öyle değil. Ama müteşabih olsa taabbudi olur, taabbudi. İptila olur. İmtihan olur. Yaparsa sırf Allah için yapar. Müteşabihlerin Kur'an'da gelişinin hikmet nedeni budur. İptiladır. Sırf Allah için kulluk yapacağım. Menfaat için değil, illet için değil, gaye için değil, hikmet için değil. Ve la mevadi'il içtihad. Mevadi-i içtihad var ya, Şafi böyle dedi, hani mevadi-i içtihad nerede Kur'an'da? Bak Kur'an ayetlerini söylüyorum. Tüm Kur'an ayetleri dilaleti kat'i azdır. Dilaleti zanni çoktur. Bunu da zihninize yerleştirin ha. İçtihat nerede olur? Dilaleti zannide olur. Dilaleti zanni nedir? Kur gibi. Tuhur de olabilir, hayız de olabilir. Bak içtihat ulema meydana çıktı. Hocam bu tenakuz değil midir? Hayır. Bu li'ennaha nemetun minel müteşabihtir. Bu da teşabühtendir. Delaleti zannidir. Bak dilalet kat'i, sübuti kat'i. Kur'an'ın ayetleridir. Ama sübuti kat'i, dilaleti zanni. Bu da Kur'an'ın genel ayetleridir. İçtihad orasında ha. Bir üçüncü sınıf dilaleti zanni, sübuti kat'i. Sübuti zanni, dilaleti zanni hadislerdedir. Sübuti zanni, dilaleti kat'i yine hadislerdedir. Kaça bölündü? 4.
Ve la kavlu ba'di min ihtilafı sahabe rahmetun ve sa'a. Sahabelerin ihtilafı, Ömer bin Abdülaziz hatırlıyorum. Sahabelerin ihtilafı bizim için saat ve rahmettir dedi. Hatta İmam Malik radıyallahu anhu Muvatta'yı yazarken Ebu Cafer el-Mansur İmam Ebu Hanife'yi şehit eden adama, İmam Malik'in arkadaşı, okuma arkadaşı okumuş ha, çok da okumuş. Dedi ya İmam gel senin kitabını ta Türkmenistan'a kadar her şey yerim elimizde. Senin kitabını Hind'e, Sind'e, Farslara, ta Türkistan'a kadar gönderelim. İmam Malik ne dedi? Sahabenin ihtilafı, ulemanın ihtilafı, ilmin genişliğidir. Ben Muvatta'yı yazdım. Ya Kufe'de Ebu Hanife'yi ne yapacaksın? Dedi ben Ebu Hanife'yi öldüreceğim. Zaten öldürdü. Dedi Mısır'da İmam Leys var. Onu ne yapacaksın? Dedi ben Medine'deyim. Mekke'de İslam alimleri, müçtehitler var. Ne yapacaksın? Horasan'da nice İslam alimleri var. Nasıl dedi durduracaksın? Benim muvatta'ımı getirip de ilmi dallaştırma. Ebu Cafer. Biz olsaydık, he kurban kitabımı götür, çok da iyi yaparsın. Bir tane daha yazayım. لِأَنَّهُ مَحْمُولٌ عَلَى التَّوَسُّعَةِ فِي الْاِجْتِهَادِ. Sahabelerin ihtilafı genişliğin, rahmetin sembolü, İslam'da içtihadın varlığına delildir. İçtihat. Dinimizde içtihat merhaleleri vardır. O ilmi laboratuvarda da müçtehit girecek. Benim senin gibi talebeler de dinleyecektir. Evet, dolayısıyla mesaili ihtilaflı olan bir müminin konusu şeriatta hilaf, tenakud yoktur. Mesaili ihtilaflı dilaleti zannilerde olur. Bu ilmin genişliğidir. Ben bunu Şialarda da söyledim İran'da. Her ilmi illa Ehli Beyt'ten alıyorsun. Ehli Beyt radıyallahu anhum sevmesi imandır, başımızın tacı. Ama illa okumayı buradan alırsın, İmam Hanefi'den almaz. Bu yanlıştır. İlim Ehli Beyt'e mündemiç has değil ki.
Değerli kardeşim, sen niye ilmi darlaştırıyorsun? İhtilaf, adam ilim sahibi. Nas. Nas'a bak. İlmi laboratuvarda nas dilaleti zannidir. 2-3 manadır. Birisi böyle demiş, birisi böyle demiş, birisi böyle demiş. Mesela bir söz söyleyelim. Kur'an'da kur kavramı lügatte hem mana tuhur gelir, hem mana hayız gelir. Şafi demiş tuhurdur, Hanefi demiş hayızdır. İkisi de bu elfazı müşterekedendir. Caizdir. Ama hangisi kavidir? İnşallah o ilmi de ders vereceğim. İsmi neydi o ilmin? Fıkıh mukaren şart. O dersi yapalım. Mesela bir hadisten de söyleyeyim, bu meseleyi kapatalım. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam. La yusalliyenne ahadukum salatel asri illa fi beni Kurayza dedi. Hangisi anda dedi biliyorsun? Ahzab Savaşı, Hendek Savaşı bitti. Herkes Beni Kureyze Yahudilere nefes almadan namaz dahi kılmayın, oraya gidin. Sahabe bu noktada üçe alındı. Dedi Allah Resulü acele edin. Yani kılabilirsiniz, acele manasını aldı. Evde kıldılar. Bazıları demiş yok ben zahiren alırım. Ben Beni Kureyze'de kılacağım. Allah Resulü'nün emri budur. Bazıları da yolda kılmışlar. Allah Resulü bu bir sözünden dilaleti zanni var ya, değişik değişik anlayanlara bir şey dedi mi? Bir şey daha söyleyeceğim. Allah Kur'an'da kuru, selasete kuru'in dedi. Selasete etharin diyebilirdi. Hiyyadin diyebilirdi. Niye kuru dedi, iki mana ayrı? Demek içtihada mahal var. Sen beni anladın? Beni değil, Kitabullah'ın felsefe, ilmi tahlillerini anladın mı? İçtihad yok diyen adam basittir ilimde. Selef-i salihinden kuyruğu kopartmıştır. Buraya kadar yeterli görüyor ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.